Günaydın arkadaşlar, Mustafa. Sesi duyuyorsunuz zannederim. Arabanın motoruna bir kedi eneği girmiş. Ee, arabanın yerini değiştirdim sadece. üç beş metre. Hayvan dönen bir şeyin yanında değil. Kayışların mayışların zaten gözükür bir yerde de değil. Şimdi ne yapacağımı düşünüyorum. Bu arabanın lifte kalkıp alttaki karter koruması ya da plastik karter var. Plastik karter koruması var. Onun e, sökülmesi lazım. Şimdi çalıştırsam bir de çalıştırmasam bu arabanın çekicide gitmesi lazım. Bunun yükseltilmesi lazım ki altına girebilelim. Böyle bizdeki tekerlek değiştirmek için kullandığımız e, krikolarla zor olur bu. Üstümüze düşer araba, Allah koruya. Vallahi zor durumdayım şimdi, ne yapacağımı bilmiyorum. Acaba bir mod bir jest yapar mı, arabayı götürüp lifte kaldırıp orada şey yapar mı? Şimdi bunu götürmek üç beş yüz liradan aşağı değildir. Vallahi işimiz iş. Kaybetmezsek bulduk. Bu arada bir arkadaşımız sorduydu. Arkadaş, benim arabanın radyatör sıvısı bu anda maksimum çizgisinde gördüğünüz gibi. Tabii şimdi şu motor soğuk. Yani ısındığı zaman belki biraz artar. Genleşeceği için sıvı. Durum böyle. Arkadaşlar böyle belayla karşı karşıyayım. Allah yardımcın olsun. Vallahi billahi kaybetmezsek bulduk ha. Sesi geliyor. Buradan bakıyorum. Öbür tarafta gibi geliyor. Bu tarafa gidiyorum. Arabanın sağına yani. Buraya geldiğimde de o taraftan geliyor gibi ama muhtemelen e, plastik kapakla motorun arasında bir yerde bu. Canı da yanıyor galiba. Bilmiyorum. Bir düşüneyim, taşınayım, ne yapacağım.